Anneciğim bir gel bakayım ayakkabılarına.
Bir şey diyeyim mi anne?
Efe ayakkabılarına bakayım ya, çok güzel parlıyorlar.
Bir şey diyeyim mi anne?
Efe, he annem.
Oradan geldim, mavi yola geçtim, sonra bir an yuvarlandım scooter'la.
Düştün mü?
<laughs> Düştü ama buram acımadı çok.
Hani bakayım. İyi yara olmamış. Efe ya ayakkabıların çok güzel anneciğim. Scooter'ın da mı öyle senin? Getir bakayım.
Yanımda mı olsun?
Şuradan geç bakayım, git bakayım, scooter'ını da merak ettim.
Yolu açsınlar birileri. Birileri geçecek birazdan, onlar geçsin.
Efe çok güzel parlıyorlar ama ya. Efe hopladığında mı parlıyor peki? Hopla bakayım. Bir daha hopla.
Yere vurduğumda.
Ama şu yerde yap, çimenlerde yapma. Hopla bakayım. Gel gel yanıma. Hangi renk ışıklar var çok merak ettim. Hopla. Baksana Efe.
Yeşil.
Rengarenkler.
Şimdi.
Sür bakayım şimdi.
Son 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 hızımla gittim.
Hadi başla. Başla bakalım. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, başla. Efe ne yapıyorsun? Anneciğim çimenlerden gidemezsin.
Bak.
Efe senin scooter'ın da ışıklı annem.
Aha, tabancalardan da ışıklı var.
Tabancan nerede peki?
Arabada kaldı. <laughs>
Aa, getirmedin mi?
Onu da unuttum.
Sür bakayım Efe şurada bir scooter'ını. Gel gel yakında sür, yakında, merak ettim. Buraya doğru sür, bana doğru sür bakayım. Evet, bu da ışıklı. Çok iyi Efe. Çok beğendim.
Oraya saklanmıştım. Bana ne zaman cep telefonu alacaksınız? Oyun oynamak istiyorum.
Bunun için birazcık büyümen lazım sanki. Şu an daha yaşın çok küçük. Nasıl? Biraz daha büyüdüğünde alırız söz, tamam mı?
İstemiyorum ya. Hayır.
Efe'cim şu an alamayız. Hiç boşu boşuna inat yapma.
Hayır istemiyorum.
Teyzeciğim ben sana bir şeyler hazırlamaya gidiyorum. Tamam? Sen burada oyun, oyun oyna birazcık. Hadi bakalım. Ben de gideyim.
Zaman portalına gireyim de hemen büyüyeyim.
Teyze yemeğim nerede kaldı ya? Mutfağa gidiyorum. Teyze yemeğim nerede kaldı?
Efe sana ne oldu böyle?
Büyüdüm artık, telefonum var.
Şaka. Aa, nasıl oldu bu ya?
Alo canım.
Dur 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 dur. Buradan dönebilirsin. İlerle bakalım. İlerle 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 ilerle. Evet. Gelebilirsin bu. Ne oldu anneciğim? Ayağım mı sık? Tamam geldim. Geldim geldim geldim. Geri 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 geri. Heh, geri.
Ay olmadı bu.
Tamam annem, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Olur. Bak şimdi ok yönünde sana diyor ki ok yönünde böyle de gidebilirsin, oradan da gidebilirsin diyor. Bak oradan da gidebilirsin.
Ben gideceğim ben.
Yani istersen bu tarafa da gidebilirsin, karşıya da gidebilirsin. Tamam, istediğin yönden git hadi. Bak o tersten geliyor şu anda. Sen doğru yöndesin. İlerle. Buradan aşağıya evet gitsen Luna Park'a dönersin. Bak şimdi buradan da hangi yöne gidebilirsin biliyor musun?
Aa doğru.
Bak sana diyor ki düz de gidebilirsin, sola da dönebilirsin. Sen nereden gideceksin? O taraf ters yön. Bak sana oklar o yönü göstermiyorlar bak.
Arabayı gidebilir miyim?
Hayır, sağa dönemezsin. Ya sola döneceksin ya düz gideceksin. Yani şu karşıdaki köprüden geçebilirsin. Yeşil yanda ilerle. İlerle, düz git. Oradan geçebilirsin. Geri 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 dikkat et. Şimdi dönüş yap. O tarafa değil, o ters yön. Bu tarafa döneceksin. Bir daha geri git. Geri geri geri. Direksiyon ters çevir. Ha, şimdi dön. Dön, ilerle ilerle. Dön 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 dön. Oldu mu? Şimdi böyle böyle ters çevireceksin. Şimdi ilerleyeceksin. Hadi bakalım ilerle. Düz gidebilirsin şimdi, ilerle. Sen fareyle mi oynuyorsun? Ay! O ne öyle anneciğim?
Bana versene biraz.
Emir, Emir ver abinin.
Ay.
Efe o senin.
Tamam al.
Bak küstü abi, gördün mü? Küstürdün abi. O fare senin değil. Ver bakayım fare.
Ver şu fareyi.
Ay dikkat et anneciğim. Dikkat et anneciğim. Bakayım şu fareye Efe. Ver bakayım şu fareyi.
Çok güzel.
Ay.
Ya.
Ay. Hayır, verin o fareyi bana.
Onu verin.
Aa, verin dedim, fare benim.
Fare benim. Ya.
Allah, benim bu fare. Ay Efe yum. Efe bakayım bir anne. Aa yumuşak, kuyruğuna bakayım, kuyruğuna. Bı, bakayım, bırak bakayım Efe.
Ya kopacak.
Bırak bırak. Kopmaz annem, merak etme, bırak. Ding ding ding. Baksana. Emir ah. Emir al fare.
Aa.
Bu demek ki bir gün gerçek fare. Bu demek ki bir tane gerçek fare görse boğazını sıkar.
Anne kesin yapar. Emir ne yapıyorsun sen öyle? Efe o yumuşacık ama yapışıyor mu Efe? Bakayım, çevir bakayım kolunu ters.
Iy.
Aa Efe yapıştı koluna.
Ama tam çıkmıyor.
Efe. Efe çaktırma, Emir'in kafasına koy kafasına. Koy koy Emir'in kafasına koy. Koy koy koy.
Koydum.
Allah yapışmıyor. Kafasında yapışmıyor. Saçı var ya. Allah Emir düştü. Kalk tamam kalk, sinirlenme.
Artık bu benim.
O senin faren mi? Efe çok gerçekçi duruyor biliyor musun? Ay Efe çok çirkin görünüyor ya. Ben hiç sevmedim onu. Yumuş. Ver bakayım bir dakika, bir tutayım bakayım. Sen de tut.
Aa burada bir şey var.
Anne ben. Anne. Efe ben tutayım, sen de tut gel.
Hayır.
Tut bir ya.
Olmaz.
Emir al. E.
Aa.
Aa uzayan fare. Emir de tuttu.